Evet arkadaşlar, ödekte keçileri böldüydüm. Daha şimdi buldum, aşağıda ödekteydim. Ondan sonra hani içerim bağırıyorum bağırıyorum gelmiyor Spiderfly ya. Vay Allah'tan kurt tek gitmemiş ya. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Tamam. 13 mü olacaktı ya? Kaç olacaktı acaba? Ben şu hayvanı bir sayalım da ya. Vallahi billahi. Ta şuradan hayvan aşağıdan çıkıyor arkadaşlar. Yarım saatten beri yoklar ya. Gelmediler ya. 2, 4. Dur. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane keçi var burada. Bizde kaç keçi var ya? 41, 41 keçi var. Vallahi billahi ne ara gittiniz, ne ara. Vallahi billahi ya. Ben ödekte dedim arkadaşlar, çeşmenin oraya oturayım. Dedim videonun kapak fotoğrafını yapan dedim. Şimdi sırtlara çıktım dedim, video atarım. Su da dolduramadım. Ondan sonra ne ara gittiniz hemen o önümde durup duruyorlar ya. Bir ara gittiniz. Vallahi ne ara gittiniz ya. Yemin ediyorum var ya. Ha, geliyorlar aşağıdakiler, görüyorsunuz mu? Çalın arkasına hayvanı bıraktım. Şimdi bunu çeşmesini hadi. İnşallah tamdır bunlar ya. Bir sayan bir hayvanı komple de. Vallahi billahi arkadaşlar, Allah korusun ya. Ya Spiderfly bakmıyorlar billahi, ne ara gittiniz. Ya arkadaşlar bir tek gidin bir şey değil, Allah korusun şöyle. Düşünsenize 13 tane hayvanı kurt yediğini ya. Yazık günah vallahi billahi. Ya Spiderfly birbirine bakmıyorlar hiç ya. Yemin ediyorum yorla. Gene duymayacaktım ama lan. Köpekler şöyle yukarı doğru sardılar. Ses bombasını kapattım. Şarkı çalıyordu. Sonra baktım bizim gençler sen ortalıkta ama çan sesi gelmiyor. Tabure çıkmış Allah'tan sırtta kalmışlar ya. Deminden beri ödekten yarım saatten beri bağırıyorsun ya. Şu hayvanları bir sayamayın ya. Evet arkadaşlar, hayvanları aşağı doğru çevirdim. Sırtlara gittik bugün. Anam dönek gidiyor. Sırtlardan çevirdim arkadaşlar hayvanları. Hayvanlar şöyle geliyorlar. Normalde arkadaşlar şöyle sağırda aşağı gitmiştik. Şuralara. Bu da iyi bu arada, hayvanın başına falan kurt geldi falan deyince. Ben dedim piyangoyu gene vurdurtturmayalım. <laughs> Oradan dedim aşağı ineceğimize Tuzlalı'ya doğru. Benim sağırdaşlara geçelim. Sırtlarda bayağı bir güttüm. Hayvanları çevirdim aşağı doğru. Pudik gene kayboldu. Niyeyse bu köpek hiç durmuyor hayvanın içinde. Ben la hiç dirilmiyordu yazık. Hep böyle gelinip durduğundan. Aslında böyle drone muron olacak da drone'a böyle çekeceğim abi nerede falan bulacak. Bu nerede? <laughs> Öcük. Oh kankam. Oh. Sarı'yla ikimiz hep hayvan içindeyiz. Değil mi Sarı? Hep de böyle tedirgin tedirgin duruyorlar. İnsanı korkutuyorlar. Ne oğlum burada? Oğlum ne burada?
Aldığımız keçilerden biri de arkadaşlar Cuma günü düşürdü. Düşük doğum yaptı yani. Yani bir hafta 10 gün önceden doğum yaptı. Bir hafta 10 gün önceden doğum yaptı. Vallahi hani yapacak bir şey yok. Olacağı olmuş. Yani keşke olmasa iyiydi ama oldu yani arkadaşlar. İnşallah öbür hayvanlarda öyle doğum, o yakın olan hayvanlarda başka bir şey olmaz. 10 hayvan kaldı doğum yapacak. Babam da 5 tane kuzu satmış arkadaşlar köyden birine. 1500 liradan. Allah bereket versin. Daha bayağı iri olanları satmış. Normal olanları da kurbandan şey, Ramazan'dan sonra artık satarız. Onları da öyle düşünüyoruz. Onları da Ramazan'dan sonra, Ramazan bayramına falan yakın onları da satarız. Ne var lan yine? Ne oldu oralarda? Bunu da böyle, burnu hep böyle yapıyor. <laughs> Oynatıyor burnu. Ben yapamıyorum da. Bu burnu hep oynatıp duruyor. Ben fark ediyorum da. Kameradan pek belli olmuyor. Ne oluyor oğlum? Nerede bu dik? Ha? Bu dik nereye kayboldu gene? Ha? Bu dik nereye kayboldu gene? <laughs> İdol kankam benim bu ya. Hep böyle, hep böyle bir tarafa bakıyor. Hep böyle yani bir şey arıyor yani. Her an böyle bir şey olacakmış gibi. Sarının da boyunu çok seviyorum. Çok açık gözlü. Mesela şurada biri gezsin mesela ilerledi. Ben fark etmem mesela. Böyle kenetlenir galiba ona bak. Böyle gider, gider böyle baka durur hep köpek. Yani o insana. Hayvan gitsin mesela. Mesela şurada hayvan gidiyor mesela. Şu ileri taraflarda. Şöyle göstereyim. Tasırttan mesela çıkan giden hayvanı mesela görüyor. Mesela ben fark etmiyorum. Ben telefon oynayayım bir şey yapıyorum. Hep görüyor böyle kenetleniyor hep böyle. Hep böyle gözü açık. Hep böyle sağa sola bakıyor. Bu konuda çok seviyorum Sarı'yı ya. İlk geldiğinde çok böyle uyuz bir şey. 4-5 aylık bir şeydi bu. İlk geldiğinde böyle ufak bir şeydi. Abiden almış bir yan köyden. O dedi ben köpeği vereceğim. 4-5 aylık dedi bir enik var. Bir de alacaksın al dedi babama. Babamın arkadaşı. Çok böyle uyuz bir şeydi böyle. Hiç böyle adam olacak bir şeye benzemiyordu. O da Puding'in yanında falan büyüyünce baya güzel oldu şimdi. Akşam akşam evin yanında kimseyi sokmuyor. Gece 12'den sonra gelenlere sokmuyor valla. Arada ben geç kalıyorum. Değil mi lan? Allah yenik yenik takıldı. <laughs> Değil mi lan? Toşunum. Gene büyüdü gene baya. Ufak ama gene iyi yani. Kırma köpekler arkadaşlar zaten bunlar. Böyle pek cinsleri valla nedir pek bilmiyorum yani bunlar. Kırma köpek diyoruz mesela biz burada bunlara. Pudik de öyle. Yine biraz sarının şeysi iyiydi. <laughs> Sarının yine kalıbı birazcık daha iyiydi. Şöyle mesela göstereyim mesela önüme. Gene kalıp ama ufak işte. Pudik bundan da ufak. Pudik Vallahi kayboldu gitti gene yok. Allah'tan yani burada biz keçileri böldüğümüzde Allah'tan bizim hayvanın başına çıkmamış. Yani o konudan da şeyiz. Şanslıyız diyebilirim. Yani orada şeye gitmiştik biz. Acemoz'dan yukarı doğru gitmiştik ya arkadaşlar. Bu tehlikeli ormanlar falan yazmıştım hatta ben. Yani izlemeyenler de izleyebilirler. Yani orada gelmiş evimin hayvanın başına. Allah'tan tutturmamış yani. Dedim ben dedim sağırda aşağıda gene çıktım. İşte burada hayvanı saydım, hayvan tamdı. Dedim buradan aşağı inecektim ben Tuzla doğru. Dedim piyangoyu gene vurdururuz. Boş ver. Yani o yüzden bir şeyin üstüne çok koymaya gerek yok. Yani mesela 70 hayvan mesela bizim arkadaşlar. 70 hayvanın başına 70'te köpek diksen alacak olduktan sonra alır ya. Çok zeki hayvan. Gene kalktı. Heh, vallahi gidiyor. Ha, bu dik geliyor arkadaşlar. Bu didi gösterin. Ha, bu dik dere geçti. Şimdi bu dik çıkacak arkadaşlar şuradan. Şu dereden, şu sırttan şuraya aşağı doğru iniyordu. Hiç durmuyor ya. Bak hayvan ineli mesela kaç dakika oldu. Sonra hemen gördü, görüyorsunuz mu bak. Ben normali görmezdim mesela. Nerede alır lan o? Çıkması lazım köpeğin şimdi buraya kadar. Ha, geliyor. <laughs> Görüyorsunuz mu? <laughs> Taş sırttan çıktı şöyle. Şöyle aşağı doğru iniyormuşmuş. Hemen fark etti ya. <laughs> Tam bu ayıcık ya. <laughs> Ta yeni geliyor mesela patikte. Yani o konuda iyi köpekler Allah'tan ya. Böyle birbirlerine desteklemesi olsun, şey olsun. Sevindiriyorlar insanı mesela. Mesela köpekleri mesela ben ilk kez böyle kurda girdiğini gördüm mesela babamla ben de. Yani kendi bunların aslında. Yani öyle diyeyim. Yani eskiden eski köpekler tabii iriymiş de. Yani hiç yoktan şey yapabiliyormuş yani. Ama bunlar mesela ufak. Ben diyordum mesela cesaret etmez. Giremez de. Yani hakikaten orada güzel bir cesaret yani göstergesi. Yani cesaret gösterdiler diyeyim daha doğrusu. Hani benim hoşuma gitti zaten öyle orada yapmaları. Hani keçi zaten giymiş zaten 35-40 saniye zaten yani kurt aşamasını çıkartmış. Zaten boğazını zaten parçalamış orada. Karnını yarmış. Yani hayvancılık yapanlar bilirler. Yani kurt hakikaten çok zeki bir hayvan. Yani mesela babam hep diyordu bana mesela hayvanın önünden arkasından gelen hayvan her zaman bilir diyordu kurt diyordu. Yani biz ne kadar da şey yapsak. Mesela gene geçen hafta mıydı? Geçen hafta olması lazım. Geçen hafta veya bu hafta vallahi arkadaşlar tam hatırlamıyorum da. Gene mesela siyah kurt hayvanın başına çıkmışmış. Köpekler fark etmişler, götürmüşler, babam görmüş siyah kurdu. Yani gene uzakta arkadaşlar mesela şöyle düşünün. Mesela hayvan şuradaymış. Şöyle düşünün. Kurt şuna şöyle sallanıyor geri gibi düşünün. Tam kurt dereye doğru gelmişmiş kurt. Köpekler oradan böyle bir sarıyorlar. Kurt gidiyor. Tabi anlattığım şey mesela şöyle sırttan anlatsak daha mantıklı olur da. Şöyle sırttan çıkmış kurt aşağı dereye doğru inmiş. Hayvanı çıkmış. Öbür sırta böyle yani çapraz sırtları. Öyle fark etmişlermiş şu köpekle. Yani ya bekliyordu galiba orada. Ya oradan çıktı oraya indi dereye. Yani öyle bir şey olmuşmuş yani arkadaşlar. Şöyle çevirdim. Vallahi su da kaldık bugün keçileri bölünce. Suyu da dolduramadık.
Dedim derelerden doldururuz ecin ama çeşmesi az akıyor. Buradan doldurmadık. <laughs> Az yok edip uğraşmayın diye. Keçiler bölünce paldır küldür gidince susuz da kaldık. Şimdi derelere ineceğiz zaten, aşağıda dereler. Kabadayı. Kabadayının ikiz kuzularını sattık arkadaşlar onun içinde. Biz kabadayıyı 1250 liraya almıştık geçen sene kurbandan sonra. Yani 1500'den ikiz kuzularının ikisini sattık. Değil mi kabadayı? 3000 lira para bir koyundan. Allah bereket versin mesela. Böyle yaylıyorlar. Bu keçi de ikiz. Keçimizi bir erkek bir dişi oğlağı var arkadaşlar bunda. Çok fırlama arkadaşlar. Bir görün be. Yemin ediyorum bu ikizler hele hele. Tekler gene iyi de ikizler berbat ya. Vallahi maşallah canım. Hemen böyle bir şey yapam diye uğraşıyorlar yani. Hemen böyle paldır küldür hemen hemen anamız diye uğraşıyorlar ya maşallah ya. Koç. Kana bak kana. <laughs> Kana görün bak şuralarda şey doldurmuş. Şunları şöyle ittirelim. Heh, geldi. Nereden geliyor? Dile bak dile, Allah aşkına dile bakın ya. Nereleri Balıkesir'e vardın geldin yolum. Ha? <laughs> Adamım benim ya. Seviyorum koçum seni. Hep geziyor ya. Yazık baksanıza hiç dirilmiyor ya. Tasmaları değişecek bunların. Baksanıza puding. Biri çıkmış şuradan. İki tane kalmış oğlum. İki tane kalmış. Şundan, ha bak bir tane de burada kalmış. Bir tane de burada kalmış. Bunları da şey yapacağım. Çan yapacağım, tıngırak yapacağım. Sarında sarıda hiç kalmamış. Sarıdakini böyle kırmızı keçili olanlar var. Biraz daha böyle güzel. Onlardan alacağım. Puding onlardan almayacağım. Puding zaten şeysi de ufak arkadaşlar. Kafası da ufak. Değil mi lan? <laughs> Oğlum benim. Can dostumuz bunlar bizim ya. Baksanıza yazık ya. Ta nereden geliyorsunuz bak. Deminden beri ayın başında yoktu. Evet arkadaşlar, bugün rotayı değiştirdik. Kuzdan gidiyoruz. Vallahi bayıra çıktım, yoruldum. Gene aynı dere boyu geldim. Kuza doğru çevirdim. Bugün aşağıdan gitmiyoruz. <laughs> Normale gidip geldiğimiz yer orası. Ormandan. Bugün de farklılık olsun hem. Bizler. Doydu bizlerin karnı. İşte artık buradan Kuz'dan Bağ başında köye ineceğiz artık. Allah telefon tutamadım. <laughs> Evet arkadaşlar, yaklaştık köye. <laughs> Elemanlar gidiyor önden.
<laughs> Şöyle göstereyim köyü aşağıda. Buradan böyle ineceğiz. Aşağıya köye ineceğiz arkadaşlar artık. Güzel karınlarını doyurduk bakın. <laughs> Şu kara gözü gün ta doğuracak. O da 195 oruçlara da gelecek artık galiba. Benim bugün artık son günüm arkadaşlar. Sınavlarım başlıyor. Yani bugün artık <laughs> son günüm oldu. 5 gün sonra altı işte. Cumartesi günü, bugün günlerden pazar. Ta cumartesi günü artık hayvana gelirim ben. O zaman da artık oruçlar başlıyor. Şöyle nasıl gidiyorlar? Güneş de arkamızda. Ay maşallah. <laughs> Yavaş yavaş. Tamam kızım, gidiyoruz köye. Yavrularını özlediler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.